Hepinize merhaba, Merdiye Eker ben. Her sene hayatıma yeni alışkanlıklar katmak ve kaliteli yaşam için sınırlarımı keşfetmek benim en vazgeçilmez alışkanlığım. Bu videomda ilk başta kendinizi bu yılda düşünce anlamında nasıl hazırlayacağınız konusunu 7 bilinç alışkanlığından bahsederek anlatacağım. Ardından yeni ne tür fiziksel alışkanlıkları hayatımıza entegre edebiliriz, kendimden vereceğim örneklerle belirteceğim. Bu videoyu 2021'de izleyebilirsiniz, 2024'te de izleyebilirsiniz, hatta çok daha sonra da. Bu bilinç alışkanlıkları her zaman canlılığını koruyacak ve zaman testinden geçmeyi başaracaktır. Sağlıklı günlük bir rutin her zaman bilinç sağlığı için önemlidir. Dış dünyamızla iç dünyamızın bir yansımasıdır. Başlayalım o zaman. Rutininizi kontrol edin ve verimli bir şekilde yaşayın. Hepimizin bireysel olarak alışmış olduğu bir yaşam var. Kendimizi dış dünyada rahatsız hissettiğimiz zaman kendi kabuğumuza çekiliyoruz. Eğlence ve sosyal medya dünyasında rahatlıkla, keyifle vakit geçiriyoruz. Bildiğimiz şey alışık olduğumuz konfor alanımıza en yakın olan şeydir. Dolayısıyla asgari çaba gerektirir. Zorluklarla karşılaşmaya başladığımızda da hemen alışık olduğumuz dünyayı seçiyoruz. Sorumluluktan ve gerçeklikten uzakta duruyoruz ya da erteliyoruz. Ya da kendimizi başarılı olduğunu düşündüğümüz işimize meşgul ediyoruz ya da sosyal medyada geziniyoruz. Pandemiyle birlikte bir süredir hayatımda büyük farkındalık yaşayıp zamanı proaktif olarak değerlendirmeye karar verdim. Cilt bakımı, yemek, spor rutini hakkında daha fazla bilgi edinmeyi seçtim. Her rutinin bana gerçekten iyi hizmet edip etmeyeceğini sorgular oldum. Eğer bu alışkanlıklarım beni memnun etmiyorsa da ya da sonuç alamadıysam da düzeltmeye karar verdim. Pozitif bakış açısını tercih edin. Pozitif ve negatif iki farklı bakış açısının da en yakın göründüğü zamanlar olabilir ama en başta niyet olarak farklılık gösterecektir. Bu nedenle bakış açısı olarak asla aynı olamayacaklardır. Bu muhteşem hayat yolculuğunda bize fırsatlar veriliyor. Öğrenmemiz için zorluklar çıkıyor karşımıza. Hayatımızın kontrolü bizde. Hangi tarafı seçeceğiz? Aynı durumları deneyimleyip farklı sonuçlar çıkarıyoruz. Hepsi içinden geçtiğimiz merceğin perspektifi. Her zaman hayatı görmeyi seçin. Hayatımız bir dizi seçimden oluşur. Hayattaki her şey ebeveynlerimiz hariç bir seçimdir. Pozitif olmayı seçmek, buna ihtiyacımız olduğunu söylemek değildir. Bakış açıları anlamamızı oluşturmaya yardımcı olur ve anlamayı kolaylaştırır. Bu nedenle pozitif bakış açısını görmeyi alışkanlık haline getirin. Nazik ama kararlı olun. Tai Chi işareti, yani bizim bildiğimiz yin yang sembolü dengeyi ifade ediyor. Yang erkeksi, aktif, enerjik, dışa dönük, mantıklı, ateş ve güneşi temsil ediyor. Yin bilinmeyen, dişil, pasif, sakin, içe dönük, sezgisel, su ve ayı temsil ediyor. Bizim kendi içimizde dengede olmak için harmoni içinde hem yin'e hem de yang'a ihtiyacımız var. Nazik ama sert için mükemmel bir örnek olarak suyu verebilirim. Lao Tzu'nun şöyle bir sözü var. Su akıcı, yumuşak ve verimlidir. Ama su sert olan ve boyun eğmeyen kayaları aşındıracaktır.
Bir kural olarak akışkan, yumuşak ve esnek olan her şey katı olanın üstesinden gelecektir. Bu da başka bir paradokstur. Yumuşak olan güçlüdür. Her şeyin iki kutuplu olduğu ve bu kutupların birbirine karşıt olduğu düşüncesi Yin ve Yang felsefesinin temelidir. Bu karşıtlıklar birbirine muhtaçtır, birbirine bağlıdır ve sürekli olarak birbirine dönüşürler. Yani bir anlamda aralarında mutlak bir denge vardır. Burada hatalarımızın da bizim gelişimimize katkıda bulunduğu, bizi beslediği anlamını çıkarabiliriz. Etrafını saran kişi sensin. Hayatının barış ve nezaket için ayakta durmasını istiyorsan nazik, barışçıl şeyler yapmaya ayrıca çevrelemeye yardımcı ol. John Maxwell'in bir sözü var. İnsanlar hayatlarındaki en önemli insanların olmayı istedikleri şey olma eğilimdedirler. Böylece en önemli olan insanlar kim olacaklar? Bu kişi olmanı kim istiyor? Bu senin hayatın. Ben daha çok üretmek için zamanı kullanmak istiyorum. Gerçekten tam olarak ne istediğimi anlatmak, içimden geldiği gibi üretmek, bunun için zaman yaratmak. Başka bir kısım ise zaten etrafımı öğrenmek için zaman ayıran kişilerle çevreliyorum. Bu kişilerden geri bildirimler alıyorum ve zamanla gelişiyorum. Sizin için kolay olan doğru şeyleri sık sık yapın. Küçük küçük artan değişiklikler ne kadar büyük sonuçlara yol açabilirler bunu biliyoruz. Bu ise sizi daha tutarlı biri olarak tanımlar. Örnekler verelim. Daha fazla kitap okumak, daha az sosyal medya, daha düzenli olmak. Hafif yaşayın ve anın tadını çıkarın. Yolculuğa ne kadar odaklanabildiğinizi bir ölçün. Eğer iyi vakit geçiriyorsanız odaklanmaya devam ya da bulduğunuz şeyi sorgulayın. Yolculukta daha eğlenceli sürüşün tadını çıkarın ve sahip olduklarınıza şükredin. Çoğumuz günlerimizi acele ederek geçiriyoruz. Ne kadar şanslı olduğumuz ve dünyanın ne kadar güzel olabileceğini şaşırmayı atlıyoruz. Her şeye rağmen zamanınızı ve enerjinizi sizin için ne önemliyse, size ne iyi geliyorsa ona odaklayın. Bu konuda bir diğer söylemek istediğim şey, bilmelisiniz ki ne istediğinizi biliyorsanız ve yol çizmişseniz evren sizi hak ettiğiniz şeyle ödüllendirecektir. Tabii buna inanırsanız ve hayatınız için sorumluluk alırsanız. Unutmayın, kader çabaya aşıktır. Hayatınız için sorumluluk alın. Sorumluluk almanın anlamı bir şeyleri olması için zorlamak demektir. Jocko şöyle der. Sahiplenin, aşırı sahiplenin. Mazeret uydurmadan, başkalarını suçlamadan her şey sizin kontrolünüzde olsun. Ego değil de narin bir gurur gerçek dünyanızdaki her şeyin mülkiyetini alır. İyi ve kötü hatalarınızın sorumluluğunu alın. Eksikliklerinizin sorumluluğunu alın ve sorunları çözecek çözümlerinizin de sahibi olun. Misyonunuzun mülkiyeti gelecekteki ekibinizin yaptığı işlerin sahipliğini alır. Bu nedenle hayatınıza sahip çıkın ve liderlik edin. Peki yine benim tercih ettiğim ve tavsiye edeceğim uygulamalara bir göz atalım.
Bir ajanda ya da planner kullanın. Daha önce hiç bir şeye yetecek kadar zamanınız olmadığını düşündünüz mü? Çoğumuz yoğun olduğumuz zamanlarda belki defalarca demişizdir bunu. Eğer cevabınız bunun gibi evetse bunun sebebi büyük bir ihtimalle zamanınızı etkin bir şekilde planlamamış olmanızdır. Çünkü herkesin 24 saat var. Önemli olan sizin bu zamanı nasıl yönettiğinizdir. Bir ajanda kullanmak her etkinliği, randevuyu, işi ve görevi zamanlamanıza olanak sağlar. Böylece gün içinde her şeye yetecek zamanı bulabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey o gün ya da daha önce yapmanız gerekenleri ajandanıza planlı bir şekilde not etmektir ve gün sonunda bir değerlendirmesini yapmaktır. Bu şekilde zamanın kontrolünü ele geçirebilirsiniz. Muhakkak hedefinizi belirleyin ve ona doğru adımlarınız için rota çizmeye zaman ayırın. Navigasyon cihazına bile çıktığınız yeri ve varacağınız yeri yazmazsanız yolu planlamaz, çizemez. Kendinizi motive edecek tutkuyla bağlanacağınız nedenlere ulaşmanız için yola çıkın. Harekete geçmek için neden oluşturun. Normalde beyin konforu sever. Ne kadar çok yaparsak o kadar motive oluruz. Hedefli değişim dönüşümdür. Siz dönüşümü seçin. Ben şu anda şu ajandayı kullanıyorum. İş yerinde ise şu şekilde bir ajanda tercih ediyorum. İsterseniz de bir planner kullanabilirsiniz ya da her yaptığınız şeyde muhakkak keyif almanız için sürekli kullanacağınız şeyleri seçerken özen gösterin. Mesela renkli ve özenle seçilmiş kalemler de buna eşlik edebilir. Ya da ben dijitalciyim derseniz eğer bilgisayar için Trello programını bir videoda örnek vermiştim zaten, izleyebilirsiniz. Application olarak da oylarına göre değerlendirecek olursak en popüler olan Monday.com, Smartsheet, Wrike, Hackspace, Payzo, GQueues, Clarizen Go, WeekPlan, OmniFocus ve Circus'u tavsiye edebilirim. Hedeflediğiniz şeylerin görselini hep gözünüzün önünde tutun. Bir mental pano hazırlayabilirsiniz. Bu sizin her sabah güne motive olduğunuz şeyleri hatırlatıp hayata bağlılığınızı artıracak ve hedefinize ulaşmak için yeni yollar bulmanıza neden olacaktır. Yol yola çıkmayana zor görünür. Siz adım atmış olun. Bunun için muhakkak yapılacaklar ve yaptıklarınız da yer almalı. Bu sizi belirlediğiniz hedefe kilitleyecek ve yolun hangi aşamada olduğunuzu hatırlatacaktır. Bu nedenle ben sarı ve turuncu post-it kullanıyorum. Siz de istediğiniz renklerle bu adımlarınızı aklınızda kodlayabilirsiniz. Hareketi daha çok hayatınıza katın. Düzenli egzersiz, zihinsel gerginlikle başa çıkmak, ruhsal olarak rahatlamak için en ideal yollardan biri. Bunun yararlarını ayrıntılı anlatmayacağım ama başlıklar halinde spor yapmanın ayrıntılarının üstünden geçebilirim. Stresi azaltıyor, mutluluk veriyor, beyin fonksiyonlarını geliştiriyor, uykusuzluğa iyi geliyor, enerjiyi yükseltiyor, toksinleri atıyor. Bu nedenle ben de online'dan takip edip uyguladığım YouTube videoları ve dışarıda temiz havada tempolu yürüyüş egzersizimi yapmaya devam edeceğim. Size de önerebileceğim ücretsiz app'ler var. Peer Personal Fitness Coach, Workout Trainer, 7 Nine Training Club, Freeletics, 8 Fit.
Sağlıklı bir yemek alışkanlığı edinin. Sürekli işte olduğum, eğitimler verdiğim zamanlarda sağlıklı öğün aralıklarına dikkat ederek yemek yeme alışkanlıklarımdan uzaklaşmıştım. Pandemiyle birlikte kendime baş başa kalabildiğim zamanlarda sağlıklı yemek atıştırma alışkanlığım önceliğim. Yeni alışkanlık listemizde neler yer alabilir bir bakalım. Aralıklı oruç deneyebilir, 3 beyazdan uzak durabilir, kan şekerimizi yavaş artıracak ürünler deneyebiliriz. Bu sırada alışkanlık demişken yemek yerine yemek tarzındaki davranışlarınıza da odaklanabilirsiniz. Yavaş yiyerek, daha çok lifli gıda tüketerek, porsiyona oranla kalorisi az olan şeyler yiyerek, öğünlerdeki tat çeşitliliğini azaltarak ya da her yemekten önce bir bardak su içmeyi alışkanlık haline getirerek hep denemek istediğiniz, size iyi gelen yemek alışkanlığınıza odaklanabilirsiniz. Bu arada belki uyku saatlerinizi düzenli hale getirmeyi de deneyebilirsiniz. Bunun için YouTube'da diyetisyenlerden sağlıklı atıştırmalıklar tarifini deneyebilirsiniz. Sertifika programları ve online kurslar alın. Çoğunlukla evde bulunduğumuz bu günlerde krizi fırsata çevirme alışkanlığımız bize eşlik etmeye devam etmeli. Kendimden örnek verecek olursam ben bu zaman zarfında başta Employer Brand Academy olmak üzere birkaç tane sertifika aldım. İşveren markasını incelediğim bir videoda daha ayrıntılı anlatmayı planlıyorum. Şimdilik açıklama kısmına linkini bırakacağım. Bunun yanı sıra ulusal ve uluslararası sayısız webinar programına ve zirveye katıldım. Zaten insan kaynakları ile ilgili güncel paylaşımları yapmaya devam etme niyetindeyim. İlgilendiğiniz konularla ilgili zirve, konferans, webinar muhakkak takip edin. Çünkü bu aslında fark edemiyoruz ama zaman açısından büyük bir fırsat. İlk başta arşiv merakları için değil ama hayatında yenilenmeyi ve paylaşımcı olmayı tercih edenlere okuduğunuz kitapları bağışlayabilirsiniz demek isterim. Benim kullandığım site Her Eve Bir Kütüphane sitesiydi. Bunu önerebilirim. Şu anda elimde olan kitaplardan bahsetmek isterim. Bu arada bana yazar kitabı aldır. Yazarın vizyonuna inanıyorsam o kitabı alıp okumayı tercih ediyorum. Önce önereceğim kitabın yazarın title'larını paylaşmak isterim. İsmail Hakkı Aydın. Tıp profesörü, beyin cerrahı, bilim adamı, düşünür, teolog, yazar, şair, güftekar. İşte hayata farklı disiplinlerden profesyonel bir bakış açısıyla bakan bu isim takip ettiğim Türk isimlerin başında yer alıyor. Kendisinin birçok kitabı var ama ben Beyin Sizsiniz serisine devam ediyorum. Muhakkak bu seriyle bir kez tanışmalısınız. Bu kitaptaki her bölümden birçok satırın altını çizerek okuyacağınızı tahmin ediyorum. İsmail Hakkı Aydın birçok konuda araştırma yapan bir isim olduğu için her bir kitabında bu profesyonel olarak ilgilendikleri disiplinlerle ilgili ilişkileri nasıl kurduğunu anlatıyor. Keyifle takip ederken bulacaksınız kendinizi. Ön sözünde der ki, hayal edebiliyorsak başarabiliriz. Hayal edebildiğimiz müddetçe beynimizin gücü sonsuzdur. Hayal, beynin kabiliyetini gösterir. Hayal gücü sonsuz olanın beyin gücü de sonsuzdur. Beynimizin gücü hayallerimizle sınırlıdır.
Bir diğer kitap ise beynin işleyişi ve ruhsal ve bedensel sağlık üzerindeki etkisi üzerine araştırmalar yapan Muslu'nun. Dünyanın pek çok yerine konuyla ilgili eğitimler veriyor. Muslu birçok metodun beraber çok daha etkili bir şekilde kullanılmasını sağlayan nöroformat sistemini geliştirmiştir. Kendisini ve çalışmalarını yakından takip ediyorum. Şu an okuduğum kitabı ise Beynine Format At. İyi bir öğrenci olduğunuz takdirde gerçek bir temizlik operasyonuyla bu kitapta ilkel programlarından bir türlü vazgeçmek istemeyen beynimize format atmaya geliyor. Önereceğim kitaplar arasında şu andaki son isim ise insan kaynakları ile ilgilenen, insan kaynaklarını vizyonunu genişletmek isteyen değerli meslektaşlarımın muhakkak ki okumasını ve arşivinde bulundurmasını tavsiye edebileceğim türden Richard Mosley ve Simon Barrow'dan The Employer Brand kitabı. Kavramın yarısından güçlü bir işveren markası oluşturmanın sırları kitabı, insan kaynaklarının geleceğini kendisine dert edinmiş olan meslektaşlarım için aydınlatıcı olacağını düşünüyorum. Muhakkak ki en azından bir kere karşılaşmanız gerektiği kanısındayım. İşveren markasıyla ilgili bir diğer linki de muhakkak ki açıklama kısmına bırakıyor olacağım. İnceleyebilirsiniz. Yeni hobiler edinin. Ben sanırım bu pandemi döneminde uzun seneler çalışırken kendime ayıramadığım kadar vakit ayırıp planlı bir şekilde değerlendirme imkanı buldum. Mesela YouTuber olma yoluna pandemi döneminde girmiş olmakla birlikte blogger olmak, yoga yapmak, ut çalmak, tasarım yapmak gibi birkaçını da daha önceden profesyonel bir şekilde hayatıma katmıştım ve şu anda keyifle devam ediyorum. Peki yeni bir başlangıç istediğimizde hangi hobileri hayatımıza katabiliriz bir bakalım. Fotoğrafçılık, nefes alma teknikleri, teraryum atölyesi, bilgilerinizi paylaşmak, size keyif veriyorsa blog yazmak ya da YouTuber olmak, enstrüman çalmayı öğrenmek, dünya mutfaklarından yemekler denemek, dans öğrenmek ya da dilinizi geliştirmek bunlar arasında yer alabilir. Ya da ikinci bir dil öğrenmek, gönüllülük projelerine katılmak, CV'nize de yazabileceğiniz artı özellikleri olacaktır. Bunları da düşünebilirsiniz. Çevreye daha duyarlı olmak, sürdürülebilir bir yaşamdan taraf olmak, her adımımızı daha doğaya uygun hale getirmek. Bu koronavirüs süreci gösterdi ki hepimiz aynı gemideyiz ve dünyanın ücra bir köşesindeki kişinin sağlığının ve kararlarının yarın bizim ve sevdiklerimizin hayatını nasıl etkileyeceğini anladığımız bugünlerde su sorununun, çevre kirliliğinin ve küresel ısınmanın da önemli bir sorun olduğunu fark edip bunun farkını bireysel olarak yaşayabilir ve çevremizdekilere etkide bulunabiliriz. Bununla ilgili hazırlanan belgesel linkini de aşağıda bulabilirsiniz ve muhakkak etkileneceksiniz. Az su kullanmak ve dönüştürebilir ürünler kullanmanın nasıl yüksek bir bilinç göstergesi olduğunu fark edip kendimiz için yaşamanın bir tık ötesine geçip bu insanlığın devamı için hareket ettiğimizi düşünüp ruhumuzu özgürleştirebiliriz. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar elde edemezsiniz. Kendinize iyi geleni bulun. Herkesin olumsuz çıkarımlarda bulunduğu zamanlar olur. Bu zamanlarda her zaman bir yol olduğunu aklınızdan çıkarmayın.
Her şey için her zaman bir yol vardır. Kötü hava koşulları her zaman bulutların altındadır. Biz yukarıyı göremediğimizden hava kötü sanarız ama güneş her zaman oradadır ve bulutların üstündedir. Sadece oraya çıkmanız gerekmektedir. Büyük resmi görün ve hedefe ulaşmaya cesaret edin.